Değerli oyuncu adayları, değerli tiyatro severler, herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Cenk Tunalı. Birçok arkadaşımız ortak bir soruyu dile getiriyorlar ve şunu soruyorlar. Diyorlar ki hocam ben 25 yaş üstündeyim ama oyuncu olmayı çok istiyorum. Neler yapabilirim? Arkadaşlar daha önce birçok eğitim videosunda da belirttiğimiz gibi aslında bu işin ideali lise mezunu olduktan sonra hemen konservatuar yetenek sınavına girmek ve eğer kazanıyorsanız sonrasında konservatuar tiyatro bölümünde 4 yıllık çok ciddi bir oyunculuk eğitimi almak. Ki muhtemel yaşlarınız lise mezunu olurken 16, 17, 18 oluyor. Yani çok erken yaşta eğitim almaya başlıyorsunuz ve konservatuar tiyatro bölümünden mezun olduğunuzda en fazla 21, 22, 23 yaşlarında oluyorsunuz. Ve evet, bu çok büyük bir avantaj. Neden? Çünkü çok erken yaşta profesyonel anlamda oyuncu olmak için adım atmış oluyorsunuz. Artık çok ciddi bir yolunuz var, çok ciddi tecrübeler kazanabilirsiniz ve kendinizi geliştirebilirsiniz ve konservatuardan mezun olduktan bir 4-5 yıl sonra bayağı tecrübeli, tabiri caizse piyasada iş yapan, tiyatrolarda oynayan, dizi filmlerde, sinema filmlerinde oynayan bir oyuncu olma şansına sahip oluyorsunuz. 25 yaş üstü oyuncu olmayı istemek bu anlamda evet, dürüst olalım, biraz dezavantaj. Ama oyunculuk mesleğinde her zaman bir seçenek vardır. Normalde devlet konservatuarı tiyatro bölümleri için 21 yaş sınırı var. Yani 21 yaşından büyük olanlar bu yetenek sınavına katılamıyorlar. Bazı özel kontenjan durumlarında 22-23 de olabiliyor. Neden bunlardan bahsediyorum? 25 yaş üstü olan oyuncu adayları belki devlet konservatuarı yetenek sınavına giremeyebiliyorlar. Ama özel üniversite tiyatro bölümleri için böyle bir özel koşul söz konusu değil. Yani 23, 24, 25, 26, 27, 28 hatta 30 yaşına kadar gidip özel konservatuarların tiyatro bölümleri yetenek sınavına girebilirsiniz. Ve yine kazanırsanız yine orada iyi hocalardan 4 yıllık çok ciddi bir tiyatro bölümü eğitimi alacaksınız. Tabii özel üniversite tiyatro bölümü olduğu için maddi anlamda da koşullarınızın uygun olması gerekiyor. Bu yine dolaylı yoldan ideal bir seçenek çünkü konservatuar mezunu olmak oyuncu için çok önemli bir referans ve çok önemli bir avantaj.
Ama diyelim ki bununla ilgili ne maddi koşul olarak ne de zaman olarak uygun değilsiniz. Yani ben şu anda 26 yaşındayım, 27 yaşındayım. Bir 4 yıl daha eğitimle ilgili bir zaman harcayamam ya da maddi olarak bunu karşılayamam diyorsanız o zaman yine de iyi bir tiyatronun atölyesinden eğitim alabilirsiniz. İyi eğitmenlerin olduğu bir oyunculuk akademisinden, oyunculuk okulundan oyunculuk eğitimi alabilirsiniz. Ki onların genelde süreleri bir yıl oluyor. Yani biz ona bir sezon diyoruz. Maksimum 2 yıl oluyor ve maddi koşulları çok daha uygun oluyor. Eğer böyle bir eğitim alırsanız en azından kendinizi deneme şansına sahip olacaksınız. Çünkü o güne kadar hiçbir tecrübeniz yok. 25 yaşına kadar gelmişsiniz ya da üstüne. Doğru düzgün sahneye çıkmamışsınız, eğitimini almamışsınız, neler yapabileceğinizi bilmiyorsunuz. İşte bu yüzden her koşulda yine de eğitim almanız sizin için çok büyük avantaj olacaktır. Çünkü oyuncu olmayı istemekle gerçekten bu konuda yetenekli olmak, yatkın olmak, güzel bir şeyler yapabilmek sahnede çok farklı konular. Eğitim alırken hem kişisel anlamda çok fayda göreceksiniz hem de diğer taraftan oyunculuk mesleğine ne kadar uygun olup olmadığınızı anlamış olacaksınız. Çünkü orada sahnede bir takım egzersizler yaparken hocalarınızın yorumları çok önemli olacak. Oyuncu arkadaşlarınızın yorumları çok önemli olacak. Eğer bir oyun hazırlarsanız sahneye çıktığında seyircinin sizi ne kadar çok beğenip beğenmediği çok önemli bir kriter olacak. Bütün bunlar doğrultusunda gerçekten çok yetenekli olduğunuzu düşünüyorsanız, sahnede çok güzel şeyler yapabiliyorsanız, çok doğal, çok samimi, çok inandırıcı oyunlar sergileyebiliyorsanız o zaman belki profesyonel anlamda da tekrardan oyunculuk mesleğiyle ilgili bütün adımları atmaya başlayabilirsiniz. Ve bu anlamda sadece konservatuar mezunu olmak şart değildir. Aldığınız diğer eğitimlerle, ki bunları lütfen devam ettirin. Çünkü bir oyuncu ancak sürekli çalıştığı zaman çok formda olabiliyor. O zaman siz de kendi adınıza güzel bir şeyler yapma şansına sahip olabilirsiniz. Diyelim ki 25 yaş üstü olarak birkaç yıl ya da 1-2 sezon bir yerden eğitim aldınız. Gerçekten işler çok yolunda gidiyor, çok yatkınsınız. Hem bir taraftan yine bir takım yarı profesyonel tiyatro gruplarında yer almayı deneyebilirsiniz. Farklı farklı alanlarda, farklı ustalardan, eğitmenlerden yine eğitim almaya devam edebilirsiniz. O zaman belki bir ajansa yazılabilirsiniz, kendinizi deneyebilirsiniz. Orada yine dikkat edeceğiniz önemli bir husus var.
Herhangi bir ajansa eğitim aldıktan sonra yazıldığınızda lütfen figürasyonlukla ilgili işleri kabul etmeyin. Çok küçük de olsa diyaloglar olsun. Çünkü figürasyon olarak başlayıp öyle devam ederseniz hep öyle kalıyorsunuz. Yani oyuncu olma hayaliyle gidiyorsunuz. Aman sette tecrübe kazanayım, aman şurada tecrübe kazanayım diye. Ama sonra size hep öyle roller geliyor. Onun yerine çok küçük rolleri tercih edin. Madem kendinize bu kadar güveniyorsunuz, madem güzel şeyler yapabiliyorsunuz sahnede, fırsat kollamaya çalışın, sıranızı bekleyin, zamanı bekleyin. En azından kendinizle ilgili böylelikle doğru bir yol izlemiş olacaksınız. Tabii bu yine çok büyük bir sabır gerektiriyor. Yani çok yetenekli olsanız bile hemen dizilerde oynayacaksınız, tiyatrolarda oynayacaksınız anlamına gelmiyor. Bu yüzden maddi kaygılar söz konusu ise yine bildiğiniz alanda bir taraftan mesleğinize de devam edebilirsiniz. Eğer zaman anlamında özel bir kısıtlama durumu yoksa, yani maddi bir kaygı yoksa da belki bir tiyatroda gerekirse bir hocanın yanında çırak olarak da yetişmeyi tercih edebilirsiniz. Peki buna nasıl ulaşacaksınız? Birçok tiyatroda gönüllü olarak çalışmayı kabul edebilirsiniz. Farklı farklı alanlarda hem sahne arkasında hem reji asistanı olarak bir takım işler yaparsınız ve orada da tecrübe kazanmış olursunuz. Zaten her yeni ilişki, her yeni kişi, her yeni hoca, her yeni tiyatro size yeni iş imkanları ya da çevre de sunmuş olacak. Bütün bunları pozitif bir şekilde kullanmak, kendinizi geliştirmek ve yine yarın bir gün iyi bir sahnede rol oynama fırsatını yakalamak her zaman olduğu gibi sizin elinizde olacak. Evet değerli arkadaşlar, mümkün olduğu kadar size burada birçok farklı seçeneği anlatmaya çalıştım. Umarım kafanızdaki birçok soru işaretine cevap olabilmişimdir. En yakın zamanda yine içeriği çok iyi olan bir eğitim videosunda görüşmek üzere.